Evet arkadaşlar, bugünkü konuşacağımız konu Türkiye'nin elektronik para kuruluşları olarak bir çöplüğe dönmesi. Normalde bundan beş altı yıl öncesine bakacak olursak sektörde sadece Papara, İninal, Paycell gibi belli başlı markalar vardı. Hatta bu markalar da daha sektöre doğru düzgün büyümemişti. Bu markaları seçmenizin de bir sebebi vardı. Yani Paycell'i seçiyorsanız Turkcell'liydiniz. İşte İninal'ı seçiyorsanız daha çok oyuncusunuzdur ya da ne bileyim çocuksunuzdur. Ben, benim ilk kartım mesela İninal'dı. Papara'yı seçiyorsanız işte Papara'nın komisyonları daha azdır. Papara'nın avantajları vardır. Ona göre seçerdiniz. Ama şu ana bakıyorum o kadar fazla elektronik para kuruluşu var ki bunlar sadece yeni çıkanlar. Bakın bu listeyi görüyorsunuz ya, pek bilinmeyen ya da yeni çıkanlar. Daha bunların haricinde bir sürü marka var. Bunlar sadece birkaçı, düşünün. Bunlar sadece yeni çıkan ve birkaçı. Tabii bunların bazıları çok iyi çıktı, bazıları fiyasko oldu, bazılarının hala çıkmasını bekliyoruz. Şimdi ben size birkaç bir şey söyleyeceğim tecrübelerime dayanarak. Biliyorsunuz ki Türkiye'de artık tavuk yumurtlar gibi elektronik para kuruluşu açabiliyorsunuz. Ha, açamadınız mı? Sıkıntı yine yok. Bir tane markaya gidiyorsunuz. Bu İninal olur ya da ne bileyim Param olur ya da C P gibi markalar olur. Diyorsunuz ki benim bir markam var ya da benim bir uygulamam var. Sen finansal işlemleri hallet, kartını sen çıkart, ben de sana işte belli bir ücret vereyim diyor. Örnek veriyorum Halitcan Kart ya da Halitcan Pay. Ödeme hizmetlerinin hepsini onlar sağlıyor. Ben sadece uygulamadaki diğer hizmetleri sağlıyorum. Şöyle sağlıyorum. İşte para çekme, yatırma gibi finansal hizmetleri yine onlar sağlıyor. Hatta kullanıcı sözleşmesinde onların ismi de geçiyor. İşte sponsorluk, daha doğrusu anlaşma yaptığınız firmanın. Siz ekstradan cashback kampanyalarını belki farklı bir kartla anlaşırsınız. Yani toplama bir kart yaparsınız. Siz yine kart çıkarabiliyorsunuz. Birazcık cebinize para varsa, yatırımcıysanız çıkarabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Yani gördüğünüz gibi Türkiye'de bir sürü elektronik para kuruluşu çıkmış. E peki bunlar niye çıkıyor? Onu da aklım almıyor. Şimdi normalde param hani bu tür kartları kendi bünyesinde bulunduruyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Mesela Taksi Depos. Taksi Depos bilmez mi? Kardeşim ben kendi kartımı çıkarırım. Ama bazen sektördeki dev firmalara da güvenmek gerekir. İşte bazıları sektördeki dev firmalara güvenmek yerine kendileri kart çıkartıyorlar. Peki kullanıcı olarak ben soruyorum. Yani Papara'da cashback avantajı var. Kendini kanıtlamış, kampanyaları bayağı iyi, yurt dışına açılıyor. Ya da Tosla Akbank'ın altyapısında, bunun yanında diğer bankalarla kredi anlaşması yapıyor. Büyük firmalarla anlaşıyor. Marketlerden para yüklenebiliyor.
Paycell keza marketlerden para yükleniyor. Turkcell'in markası bunun yanında yurt dışına da açıldı. Büyük bir pazar payına sahip. Ne bileyim İninal da, İninal da listeye katabiliriz. Yine İninal da bunlara göre yine iyidir. Çünkü İninal eski bir firma. Yani ben bu firmaları kullanırken en azından belli başlı gerekçelerim olur. Yani derim ki ben mesela kampanya için bu firmayı kullanırım. Peki ben niye sizi kullanayım? Onu soruyorum ve bu uygulamaları indiriyorum. Ama hüsranla sonuçlanıyor. Çünkü ekstra bir avantajları yok. Peki ekstra bir avantajı olmayan bir elektronik para cüzdanı uygulamasını ben niye kullanayım? Sonradan bunlar uygulamanın indirme sayısını düşük gördükçe, yani uygulama sahipleri bu sefer ekstradan Instagram'a ya da ne bileyim Google'a vesaire reklam veriyorlar. Yani tabii içi boş reklamlar. İçi boş reklam verince de şöyle uygulamayı da kaydırayım. Aslında böyle uygulamalarının çok beğenildiğini sanıyorlar ama halbuki böyle olmuyor. Avantaj lazım. Şimdiden paramı niye kullanırım? Paramın altyapısı çok geniş. Troy var, Visa var, Mastercard var. Bakın Visa logolu param kart, Troy logolu param kart. Paramın kendi kartları da var zaten, biliyorsunuzdur. Troy logolu. Daha çok Troy logosu basıyor. Troy logolu gördüğünüz gibi Visa logolu. Mesela bu benim bildiğim kadarıyla üniversite öğrencilerine özel avantaj sunan sanal karttı. Şöyle bazılarını siz de alabiliyorsunuz. Mesela ev yap. Abicim kendi elektronik para kuruluşunu oluştursaydı, kendi kartını yapsaydı, ama parama güveniyor ve diyor ki param en azından kaliteli, iyi bir hizmet sunuyor. En azından sistemi onlara devrederim. Sadece sadakat programı biz yapalım diyor. Mesela örnek veriyorum. Ama işte tekrardan dediğim gibi diğer markalar bunu yapmıyor. Kendileri ekstradan bayağı bir para ödüyorlar. Çünkü elektronik para kuruluşu açmak tamam Türkiye'de böyle peynir ekmek gibi satılıyor ama yine de meşakkatli arkadaşlar. Hani parama devretmek var. Bir de kendin kuruluş açmak var. Tüm finansal işlemlerle sen uğraşıyorsun. Ekstradan personel tutuyorsun vesaire vesaire. Ki şunu da söyleyeyim. Hani tüm işlemleri parama devrettiniz ya da herhangi bir kuruluş olur C P'ye devrettiniz. Yine yazılımcı tutacaksınız. Müşteri destek ekibi tutacaksınız. Yani bunlar yine masraf ama yapıyorlar. Yani şunu unutmamaları lazım. Sektörde Papara, Hadi. Mesela Hadi bunlardan bayağı sonra çıkmasına rağmen Tosla gibi, İninal gibi markaları da sollamaya çalıştı. Hadi bir anda yükseldi. Çünkü A yüz birin kartı bildiğiniz gibi. Yani Hadi bile ilk zaman çıktıktan sonra bir anda yükseldi. Çünkü çok güçlü bir altyapısı vardı. Çok iyi bir reklam kampanyası sundu. Bir de A yüz birin kartıydı. Bir anda yükseldi tabii ki de. Peki sizin neyiniz var? Yani rakipleriniz çok güçlü. İninal var, Tosla var, Paycell var. Bunlar çok güçlü. Pep var. Yani bunların altından nasıl kalkıp siz yükseleceksiniz ya da nasıl pazar payına sahip olacaksınız? Onları düşünüyorlar mı çok merak ediyorum. Ya bir avantaj yok. Açıyorum uygulamayı. K Y C için zaten ekstradan evrak mevrak istiyorlar. Onun için ben hiç uğraşmam.
Ekstra K Y C için yok bu belgeyi imzalayacaksın, yok göndereceksin. Ya Papara'da öyle değil. Papara'da kimliğini okutuyorsun. Tosa'da kimliğini okutuyorsun. Diğerlerinde işte efendime söyleyeyim daha rahat. Ben niye daha rahat olan bir firmadan sizin firmaya geçeyim? Onlar da A T M'den ücret almıyor bazıları. Bazıları marketten para yüklüyor. Bazılarının ekstra cashback'leri var. Sizde o da yok. Arkadaşlar o yüzden böyle butik elektronik para kuruluşları varsa bazıları butik oluyor, bazıları yayılmaya çalışıyor. Ya da yeni çıkan bir elektronik para kuruluşu varsa ne için açıldığını kontrol edin. Bazıları ekstradan uygulamayı açar açmaz, yani uygulamayı piyasaya sürer sürmez davet kampanyaları oluşturuyor. Böyle güzel kampanyalar sunuyor. Mesela Nice. Nice, daha doğrusu Nice, çok özür dilerim. Şu an sektörde arkasında koskoca İş Bankası var. İlk zamanlar davet kampanyası oluşturdu. Kazı kazan gibi kampanyalar oluşturdu. Çok güzel bir şekilde sektöre girdi. Müşterilere, kullanıcılara belli bir miktar hediye verdi. Biliyorsunuz işte, e, alışveriş yapınca bu kadar cashback vesaire kampanyaları daha çok veriyordu. Şu an daha az veriyor. Ve müşteriler bu kartı gerçekten sevdi ve kullanmaya başladılar. Ki Nice'ın fiziksel kartı bile yok, düşünün. Sanal kartla bunu yaptılar. Demek ki fiziksel kartı çıksa İş Bankası şubelerinde, marketlerde vesaire satılsa devamını siz düşünün. Sadece İş Bankası'nın bir altyapı kuruluşu. İşte Q N B Finansbank çıkardı zaten. Mono'yu çıkardı biliyorsunuz. Akbank Tossa'yı çıkardı, keza öyle. Mesela Garanti Bankası öyle yapamadı. Garanti Bankası Bonus Q'da fena çuvalladı. Garanti Bankası fena çuvalladı. Ha, sektörde eğer müşterilerini dinleseydi ve mobil uygulamasını çıkar-, çıkarıp iyi bir pazarlama yapsaydı tabii ki de tutunurdu. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Belki bilmiyorsunuzdur. Yeni çıkan bu kuruluşların yüzde doksanı yazılımsal olarak sıkıntılı oluyor. Çünkü adamlar da bilmiyor. Müşteriler kullanmadığı için doğru düzgün hataları da bilmiyorlar. Yani aslında bu uygulamanın ilk müşterilerindeyseniz, işte ne bileyim ilk on bin müşterisi içerisindeyseniz muhtemelen en az bir hataya denk geleceksiniz. Çünkü bu uygulama daha yeni. Bir bakıyorlar abicim bu uygulama tutacak mı? Tutmayıp batan çok uygulama oldu. İsim vermeyeceğim. Bazıları Türkiye pazarına giriş yapmaya çalıştı. Bazıları Türkiye pazarında vardı. Bazıları saçma sapan bir şekilde kendi kendini batırdı. İsim vermek istemiyorum bir sıkıntı çıkmasın diye. Ama anlamışsınızdır. Bazıları insanlara çok umut verdi. Çok büyük kampanyalar çıkacaklardı güya, sonra bir balon gibi söndü. Bazıları ise öyle bir çıkış yapacaklardı ki hani büyük bir markayla anlaştılar. İsim vermeyeceğim. Büyük bir kart firmasıyla anlaştılar. Daha doğrusu elektronik para kuruluşu. Ve bu markayı da çok yakından tanıyorsunuz.
Bununla anlaştılar. Cüzdan uygulaması çıkaracaklardı. Davet aldılar. Yani böyle şöyle oluyor. Uygulamaya kayıt oluşturuyorsunuz. Davet kaydı. Sizi birisinin davet etmesi gerekiyor ya da siz bir kayıt oluşturuyorsunuz. İşte dokuz yüz ellinci sıradasınız. dokuz yüz ellinci sıradan işte birinci sırada olursanız, yani o sıra azalırsa uygulamaya kaydoluyordunuz. Yani bir çekiliş esasında düzenleniyordu bu kayıtlar. Bazı firmalar da öyle. Şimdi ismini vermeyeceğim. Ve fiyasko oldu yani. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar o yüzden yeni bir elektronik para kuruluşu görürseniz dikkatli olun. Bu uygulama size neler sunuyor? Paranız kalabilir. Ha, onu da söyleyeyim. Paranız da kalabiliyor. Şu an Allah'tan firma ismi vermedim. Paranız kalabilir. Dikkatli olun. Bazıları balon gibi şişiyor. Ben isim vermediğim için rahatım. Bu arada hani ben burayı gösterdim. Buradaki tüm markaları kötüler gibi ama ben mesela Mono'yu kullanıyorum. Paramın kendi kartını kullanıyorum mesela Monay. Yani gayet güzel davet kampanyası var. Hem de finansal okuryazarlığınızı çok arttırıyor. Mesela kötü değil. Buradaki markalar kötü demiyorum ben. Belli bir kısmı kötü. Ki belli bir kısmı da artık piyasada yok. Mesela örnek vereyim. Poka. Poka mesela çok güzel davet kampanyaları sunuyor. Yeni çıkmasına rağmen yine kendi sektörde tutturmaya çalışıyor. Ya da keza C-Pay. C-Pay'in de mesela ekstra özellikleri var. Ee, diğer markalarla anlaşmış. Moneybox'un kart hizmetini o sağlıyor. Popi Para'nın kart hizmetini o sağlıyor. Ya da Parola Para mesela diğer uygulamalara göre daha stabil. Onu fark ettim. Bakayım başka var mı böyle ekstra diyeceğim. Hay Hay çıktı. İşte taksitle fatura ödeme vesaire. Yani bunlar çığır açıcı özellikler. Arkadaşlar güzel markalar da var. Kötülerin bazılarını koymadım. Bazıları piyasadan çekildi. Bazıları da belki bu listede var ama bilmiyorsunuz. Tabii tecrübeli olanlar bilir. Neden peki kötüleri hani söylemedim, isimlerini bizzat söylemedim. Belki burada var, belki yok. Arkadaşlar sıkıntıya girmek istemem. O yüzden söylemedim. Bu arada şunu söyleyeyim. Türkiye'de resmiyen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na kayıtlı olup lisans alan elektronik para kuruluşları varsa, diyelim ki atıyorum HalixPay ve buna kaydolduysanız, hani K Y C vesairede bazen güvenlik konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz ya. Aslında güvenlik konusunda sıkıntı yaşamanıza gerek yok. Neden? E çünkü devlet tarafından lisans verilmiş zaten. Umarım anlatabilmişimdir. Yani yeni çıkan bir uygulama güvensiz bir uygulama değil. Yeni çıkan bir uygulama tecrübesiz bir uygulamadır. Güven, güven kısmında bir sıkıntınız olmasın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Dikkatli olmanızı çok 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 öneriyorum. Bakın bunlar yılların tecrübesi. Biliyorsunuz ben elektronik para kuruluşlarının ilk müşterilerinin bazılarının, bazılarında bayağı kullandım. Bu yüzden diyorum ki ya harbi harbi kaliteli bir elektronik para kuruluşuyla çalışın ya da gidin banka hesabı açın arkadaşlar. Enpara açabilirsiniz, cep telefonu açabilirsiniz. Onların videosu zaten kanalımda bolca var.
Ya ben kaç defa çekeceğim o, o tür bankaların videosunu. Cepte bir çekiyorum, Enpara'yı çekiyorum. Artık izleyin videosunu. Ne bileyim Akbank'ta olur, İş Bankası da olur. Artık size göre en iyi bankası hangi, en iyi banka hangisi ise onu seçersiniz. Evet, videom bu kadardı. Dikkatli olun. İyi günler.